Kelam Kültür Kahve'ye hoş geldiniz. Bugün ahlak konusunu konuşacağız. Kelam Kültür Kahve'de şu ana kadar aslında yargılamak, dedikodu, şiddet gibi birçok konu konuştuk. Ama biraz e, bugünkü konuyu farklı bir bakış açısından değerlendirelim istiyorum. Yani ahlak biraz geniş bir konu e, ama ahlak gerekli midir? Ya da neye göre, kime göre ahlak şekillenir sizce?
Şimdi ahlak dediğimiz olay çok geniş bir kavram dediğin gibi. Ee, insanın kendisine çizdiği kurallar veya benimsediği kurallar, e, kurallardan oluşur aslında. Yani kişi e, şunu yapmaya gönlüm razı, gönlüm el verir ama şunu yapmaya gönlüm el vermez. Şunu yaparım, şunu asla yapmam dediği bazı e, kurallardır basit bir şekilde açıklayacak olursak. Yani ahlak hakkında tıpkı kültür gibi yani ciltlerce kitaplar yazılabilir. Ama e, hem zamanımız kısıtlı olduğundan hem de e, böyle akademik bir çalışma yapmadığımızdan üzerinden e, basitçe geçmek istiyorum. Şimdi e, günümüzde şöyle bir felsefe var, yayılmış bir felsefe var. Hani kişiden kişiye göre ahlak değişir. Mesela insanlar arası ilişkilere bakacak olursak, kimilerine göre evlenmeden önce e, aynı evde yaşamak veya birlikte olmak ahlaksız bir davranış. Kimilerine göre gayet normal, yani farklı değerlendirmeler var bu konuda. Ve bununla ilgili daha birçok örnek verebiliriz. Yani e, ahlak, e, demin şey dedin, hani evrensel olmak zorunda mıdır veya evrensel olması şart mıdır?
Hı hı.
E, şart değildir diyenlerin sayısı çok fazla. Şarttır diyenlerin sayısı da fazla ama ortaya bulmak gerekiyor aslında hangisi haklı. Çünkü ikisi de aynı zamanda haklı olamaz, değil mi?
Yani senin dediğin şey e, çok doğru. Hemen de aklıma bir örnek geldi bununla ilgili. Eğer e, bir referans noktası almazsak, hayatta fizik için de geçerli bu. Mesela şu anda e, bizim oturduğumuzu gösteren şey nedir? Hani yer çizgisinin üzerinde ve tavanla arasındaki olan o boşlukta belli bir hizada olmamız, değil mi? Hani biz e, bulunduğumuz noktayı tarif ederken birine ya da adres verirken işte şuradayım, şuradan sola dön, buradan sağa dön, şu dükkanın karşısındayım. Hani hep bir referans noktaları vererek e, insanlarla e, iletişim kuruyoruz ya da genel olarak hayatı yaşıyoruz. Ahlak da biraz öyle çünkü e, eğer bir temeli yoksa e, doğrular budur, şu şöyledir ve şu şekilde olmalıdır diyen bir yasa diyelim şimdi yoksa e, dediğin gibi herkes kafasına göre bana göre böyledir, sana göre şöyledir, kimse kimsenin işte hayatına karışmamalıdır, herkesin doğrusu farklıdır gibi anlam ve sonuçlar çıkıyor ortaya.
Tabii.
Tabii ki bu hani özgürlüğü kısıtlayacak noktada insanlara işte böyle tek doğru var bunu yapmazsan kötüsün anlamına gelmiyor.
Ama e, aynı zamanda da bize bir hani çıkış noktası olarak bir temel sağlaması lazım.
Ve bir şekilde gerekli aslında çünkü eğer ahlak e, şeyimiz yoksa, temelimiz yoksa ya da ahlak bakış açımız yoksa o zaman adalet de bekleyemeyiz. Yani bir konuda bize karşı bir ahlaksızlık yapıldığında bu belki karşımızdaki kişiye göre o zaman ahlaksızca bir davranış değil. O zaman ben onun bana yaptığı bu davranıştan bir adalet bekleyemem. Ya da bir ada- adaletli bir sonuç bekleyemem bundan.
Yani e, dediğim gibi hani o standartın olması şart. Çünkü eğer o standart yoksa, yani ahlak eğer evrensel değilse veya evrensel olmak zorunda değilse e, dünyada bir kaos çıkar. Şimdi tamam, bunu dinleyen ben eminim şunu diyecektir. Tamam e, madem hani böyle diyorsunuz ama ben mesela asla kalkıp da birine kötülük yapmam diyebilir. Mesela kalkıp da asla yolda geçen birini bıçaklamam veya birinin malını çalmam mesela veya taciz, tecavüz gibi şeyler yapmam.
Evet.
Yani ne var ki bunda? Hani evrensel olmak zorunda mı? Şimdi e, pratik olarak doğru.
Hı hı.
Kimse yani dünyada herkes tecavüzcü değil veya herkes hırsız değil. Ama e, teorik olarak işe baktığımızda bu felsefenin sonu nereye gidebilir diye baktığımızda ve nereye gidiyor daha doğrusu diye baktığımızda çok korkunç sonuçlar görüyoruz. Yani diyelim ki e, ırkçılık mesela. Irkçılığa hayır diyemezsin. Eğer e, ahlak evrensel değilse.
Hmm.
Yani mesela ben işte X ırkından nefret ediyorsam eğer, e, ben gidip o X ırkından olan kişiyi öldür, öldür, öldürürsem eğer, e, bana kimse neden öldürüyorsun diyemez.
Ahlaki olarak haklı çıkıyorsun çünkü eğer bunu savunuyorsan.
Çünkü ahlak eğer benim yüreğimdeyse yalnızca ve kişiden kişiye göre değişiyorsa ben o kişiyi öldürdüğüm zaman kimse bana şunu öldürme diyemez.
Evet. Hı hı.
Yani e, ahlakı devletler de belirleyemez.
Evet.
Çünkü ahlak dediğimiz şey bir felsefedir, bir, bir kavramdır ve bu kavram devlet üstü bir kavramdır. Yani devletten devlete göre değişkenlik gösteremez. Mesela e, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu çok sık verilen bir örnektir. E, biraz klişe olacak ama Hitler Almanya'sında e, Yahudilerin mallarının yağmalanması e, devlet tarafından izin verilmişti. Bunun bu şekilde yapılması gerekiyor ve halk e, üzerinde işte altı uçlu yıldız gördükleri tüm mark, tüm dükkanlara, tüm mağazalara, tüm evlere saldırıp yağmaladılar orayı.
Evet.
Şimdi e, bugün biz bakıyoruz yirmi birinci yüzyıldayız, ne kadar yanlış, çok ahlaksızca bir davranış. Doğru.
Hı hı.
Ama o zaman e, ahlak dediğimiz şey devlete aittir ve devlet ahlakı e, insanlara empoze eder, insana sağlar dediğimiz zaman onların yaptığı davranış gayet ahlaklı gibi görülebilir. Ya o zaman belki o şekilde görünüyordur.
Ya zaten e, konu çok bu, burada tıkanıyor. Yani ahlak eğer e, belli bir kuruma, belli bir ki e, yetkiye verildiği zaman e, ya da insanın kendisine e, hani insanın kendisi ahlak üzerinde egemendir dediğimiz zaman, yani benim ahlakımı ben kendim belirlerim dediğim zaman ne oluyor? Durumlar değiştikçe benim ahlaki görüşlerim değişiyor. Yani tabii ki demin dedin ya, kimse durup dururken birini öldürmez, hırsızlık yapmaz, işte saldırmaz.
Hı hı.
Ama diyelim ki e, bu hani böyle genelde şey filmleri oluyor böyle, Dünyanın sonunun geldiği filmler, işte birden hastalıklar, salgınlar, insanlar ölmeye başlıyor. O yaşama mücadelesinde olan insanlar birdenbire gözleri dönüyor.
Hı hı.
Hani o markette kalan son işte yiyecekleri almak için ya da ne bileyim, e, yani böyle örnekler var, klişe örnekler var.
Ya biz bunları Amerika'da Black Friday'de görüyoruz. Black Friday indirimleri oluyor ya.
Nerede? Ha, evet. <laughs>
Ya öldüren öldüren televizyon alacak, karşındaki de öldürüyor mesela.
Ya yüzde yetmiş bir indirim oluyor mesela şeyde, dükkanda.
Hani <laughs> aynen. Yani <laughs> şimdi o, o günün dışında mesela sorarsan, aa ben çok kibarım mesela. İşte herkese lütfen diye hitap ederim falan.
Hmm.
Hani beyefendi, hanımefendi, ama orada televizyon birinin kafasına vuruyor çalmak için.
Ya da kültürümüzden de örnek verirsek hani dağıtıyorlar ya bedava künefe ya da böyle işte e, tişörtler bir şeyler yapıyorlar. Hani izdiham oluyor. Yani kimse orada ben çok ahlaklıyım, sıranın en sonunda bekleyeyim, sıra bana gelince alayım kafasında olmuyor yani.
Evet. Künefenin içine düşenler falan oluyor hatta. Hani, hani işi abartıyoruz. Dediğim gibi durumdan duruma göre değişebiliyor. Bir felaket olduğunda mesela hani bunun sayısız örneğini verebiliriz. Şimdi e, ahlak eğer kişiden kişiye göre değişen bir şeyse ve eğer bir standardı yoksa, hani bu bize bugün öğretilen, e, medya tarafından öğretilen özellikle bu kalbinin sesini dinle e, hareketi mi diyeyim artık, felsefesi, felsefesi mi diyeyim artık. E, eğer o doğruysa ve herkes kendi kalbini dinlemek zorundaysa o zaman dünyada e, bir felaket olur. Yani kalbinin sesini dinlemek ne kadar sağlıklı? Tek bizim dayanağımız kalp mi yani bu?
Sen öyle, sen öyle deyince aklıma bir ayet geliyor. Ee, Yeremya on yedi dokuzda yürek her şeyden daha aldatıcıdır, iyileşmez, onu kim anlayabilir diyor. Yani başka bir bölümde de bahsetmiştik aslında. İşte e, biz kırık, e, yaralı insanlarız ve hani yüreklerimiz kırık ve yaralı ve Tanrı bunu tamamlayabilecek kişi.
Hı hı.
O zaman Tanrı'yı dinlemek daha mantıklı olur.
Hı hı.
Kesinlikle bunu konuşmaya devam edeceğiz. O zaman temelimiz ne olmalı, ahlakı neye göre almalıyız, biz nasıl yaşamalıyız bu şekilde diye ama ilk önce bir röportajlara gidelim, sonra devam edeceğiz.
Haklı olmak. Gene benlik.
Haklı olmaya çalışmak.
Benlik.
Evet, yine benlik. Karşı taraf da haklı çıksın, bir şey olmaz.
Zaten dinler böyledir. Bunu da e, çok törpüleyen şeyler yani.
Evet, aynen. Bence Hristiyanlık aleminde de İslam aleminde de yaşanan sorun insanların e, egolarının şişirilmesiyle birer canavar haline gelmesi. Yani hem bireysel iç toplumlarda hem dünya çapında bu kadar savaşın, bu kadar gözyaşının, bu kadar kanın akması ne uğruna? Yani geçmiş kişiliklere, tarihlere bakın. Hristiyan dünyasında, İslam dünyasında kim var şu anda? Hiç kimse yok. Bu kadar çok geleceğe miras bırakacağımız dünyayı yakarak, yıkarak, kötü bir duygusal miras, kötü bir yaşamsal şartlar bırakarak mı geçip geçeceğiz bu dünyadan? Bir tünel gibi düşünün. Bir ucundan girip öbür ucundan çıkacağız. Kalma şansımız yok. Öleceğiz yani. Temiz bir ortam, temiz bir dünya, mutlu bir çocuklar yetiştirerek bırakmak daha doğru değil mi?
Geliyor.
İnsan olarak, vicdan olarak kesinlikle birini öldürmek, birinin canına gasp etmek bu olmaz. Yani insan yapısına olmaz. Yani Allah tamam buna günah diyor ama sen de aklın beynin var. Niye öldüresin adamı?
Vicdan, merhamet Herkes için aynı olmalı. Yani bana göre işte bir kediye vurmak merhametsizce bir davranış ama bir başkasına göre normal bir olay olmamalı yani. Çünkü o canlı, özellikle canlılara yapılan davranışlarda herkesin ortak bir değeri olmalı bence. Yani bana göre örnek verdim, kediye vurmak merhametsizlik değil diye bir şey söz konusu olamaz. O bir vicdan sorunudur yani.
Yani demin de söylediğim gibi biz kırık varlıklarız. Bizim yüreklerimiz yaralı, yüreklerimiz tam değil ve bunu ancak Tanrı doldurabilir. O zaman biz yani kutsal kitabı okurken, yani Hristiyanlar olarak biz diye konuşuyorum. Kutsal kitabı okurken İsa'nın hayatına baktığımızda onun gibi yaşama çabasında yaşıyoruz. Ve bizim ahlaki prensiplerimiz aslında buradan geliyor.
Evet, zaten hani Hristiyanlar olarak kutsal kitabın bizim e, temelimiz olduğunu, ahlaki olsun, kutsallık anlamında olsun, yani her şeyin e, bize temelini, o standartı veren e, olduğunu kabul ediyoruz. E, çünkü başka programlarımızda da bahsetmiştik. İnsan yaratılış gereği e, günahlı bir doğaya sahip. Daha doğrusu yaratılıştan sonra günah işlediğimiz için e, hepimizde bu günah e, olgusu çok e, büyük bir şekilde hani hayatımızı etkiliyor, bütün kararlarımızı etkiliyor. Ta ki ne zamana dek biz Tanrı'ya e, kendimizi teslim edip onun yasasına, onun gerçeklerine kendimizi e, tamamen verip o yeni yaratılışı giydiğimiz sürece, yani o, o noktaya kadar verdiğimiz bütün kararlar tartışılabilir. Çünkü hala günahlı, benlikte yaşayan bir doğaya sahip oluyoruz.
Ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum aslında. Ee, kutsal kitapta Tanrı hakkında ilginç bir gerçek var. O gerçek şudur aslında, yani vahiy bölümüne baktığımızda veyahut e, işte eski antlaşmaya baktığımızda Tanrı'nın sürekli bir şeyleri vurguladığını görüyoruz. O da Tanrı'nın kutsallığı aslında. Yani vahiy bölümüne baktığımızda vahiy bölümünde diyor ki Tanrı kutsal, kutsal, kutsaldır diyor. Yani ahlaklı, ahlaklı, ahlaklıdır demiyor. Kutsal, kutsal, kutsaldır. Demek ki kutsallık dediğimiz şey aslında ahlakı barındıran ancak ahlak üstü olan bir şeydir. Yani Tanrı aslında e, kutsal Tanrı'dır ve bu bahsettiğimiz bu ahlak olayı Tanrı'da saklıdır. Şimdi demin bahsettik, e, bireysel ahlak dediğimiz kavramla hiçbir yere varamayız. Bireysel ahlak, ahlak yani e, birine göre uygunsa öbürüne göre uygun değildir ve kaostan ve daha birçok şeyden bahsettik. Ancak eğer ahlak evrenselse demek ki bu ahlakı evrensel derecede bize veren birisi var.
Hmm.
Hı.
Bize aktaran birisi var. Ve bu aktaran kişinin de bu aktaran varlığın da Tanrı olduğunu söylüyor bize kutsal kitap. Çünkü e, Ahlak tek bir kişi tarafından ortaya çıkmış bir şey değildir. Yani birisi bir e, ahlak kurallarını yazmış, vermiş ve herkes için geçerli bu olacak falan değildir.
Yeni bir felsefi akım, işte bir moda, bir trend falan değil yani.
Aynen. Öyle bir şey değildir. Öyle bir şey olsa zaten kaybolup giderdi ve bu derecede derin olması imkansızdı.
Ve daha sorgulanabilir olurdu aslında eğer bir kişiye bağlı olsaydı, tam neye dayanarak bu ahlak yasasını verdin ya da biz neden buna uymalıyız?
Evet.
Ama hani insanlardan üstün bir varlığın bu yasayı koymuş olması, o yasanın tabii ki hani insan olarak hala sorgulayabiliriz, Rab'be sorabiliriz neden böyle bir yasa var ama bunun sağlam bir temeli vardır ya da kişisel bir düşünceden ya da keyfi olarak gelmemiştir.
Evet.
Yani bizim iyiliğimiz için, insanlar olarak daha iyi ve sağlıklı bir şekilde yaşamamız için verilmiştir ve daha sağlamdır yani.
Yani e, Tanrı'nın kutsiyetine baktığımız zaman Tanrı'nın kutsallığı aslında e, Tanrı kendi yapı itibariyle kötülük yapabilecek kapasitede olup da kötülük yapmayan birisi değildir. Tanrı'nın kötülük yapmaya kapasitesi yoktur. Yoktur öyle bir şey.
Hı hı.
Hani diyorlar ya Tanrı ne yapamaz diye. Tanrı kötülük yapamaz.
Evet.
Hı hı.
Tanrı yalan söyleyemez.
Kendi özüne, karakterine aykırı çünkü.
Aynen. Tanrı zina edemez vesaire. Bir sürü şey sayabiliriz. Ve Tanrı bizden e, mesela birinci Petrus'ta ve Levililer bölümünde kutsal olun çünkü ben kutsalım dediği zaman, hani ahlaklı, ahlaklı olun değil de kutsal olun dediği zaman e, çok daha derin bir anlam taşıyor o söz aslında. Yani e, bize diyor ki sadece ahlaklı davranma ancak yüreğin değişsin.
Hı hı.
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 Nefret et kötü şeyden. İğren kötü şeyden. Tanrı'nın bizden istediği şey budur.
Evet.
E, ve mesela Romalılar üç yirmide görüyoruz, hani diyor ki Pavlus e, yasanın gereklerini yaparak, yani sadece uygulayarak, yani ben zina etmiyorum, ben işte başka tanrıya tapmıyorum, ben işte adam öldürmüyorum, süper bir insanım.
Hı hı.
Bu değildir diyor Pavlus olay. Yani bu, bunlar sayesinde günahın bilincine varılır. Ne kötüdür onu görüyorsun diyor bu kurallardan.
Hı hı.
Yani bunun aksi kötüdür. Zina yapmayın, zina kötüdür. Hırsızlık yapmayın, hırsızlık kötüdür. Ve diyor bu değildir asıl önemli olan. Asıl önemli olan imandır. Çünkü iman ve eylemler birleşince, ki eylemler imanın ürünüdür. Bunlar birleşince işte o kutsallığa dediğimiz, kutsallık yolu dediğimiz yola girmiş oluyoruz. Ve Tanrı'ya benzemeye başlıyoruz. Tanrı'nın kutsal olun çünkü ben kutsalım buyruğunu bu şekilde yerine getirmeye başlamış oluyoruz.
Ee, ben de bununla ilgili bir ayet okumak istiyorum. Ee, Romalılar yedi yedide. Aynen senin dediğin gibi hani kutsal kitaptaki buyrukları, yasayı e, biz böyle sadece bazen bir liste olarak görürsek, kurallar listesi, şunu yaparsam işte Ferisler de öyle yapmaya çalışıyordu zaten, hani tamamını tutalım biz hani mükemmel o zaman insanlarız işte, e, herkes bize saygı duyar ama
Ve de tamamını da tutmuyorlardı aslında.
Hı.
Kendilerinin uydurdukları bazı gelenekler vardı.
hmm, zaten tamamını tutmak imkansız.
Onlara sadık kalıyorlardı.
Kutsal kitap bunu da söylüyor.
Evet. Evet.
Yani Tanrı hem bu buyrukları veriyor hem de diyor ki ama bunu yapamayacağınızı biliyorum.
Hı.
Çünkü amaç burada bunu yapmaya çalışarak e, sizin kurtuluşu kazanmanız ya da benim gözüme girmeniz değil. Olay bunları yapamayacağınızı anlayıp bana ihtiyacınız olduğunu fark etmeniz.
E, bununla ilgili de e, sadece konuşmayalım, ayet olarak da söyleyelim. yedinci bölüm yedide. Öyleyse ne diyelim? Kutsal yasa günah mı oldu? Kesinlikle hayır. Ama yasa olmasaydı günahın ne olduğunu bilmezdim. Yasa göz dikmeyeceksin demeseydi başkasının malına göz dikmenin ne olduğunu bilemezdim.
Hı
Ne var ki günah bu buyruğun verdiği fırsatla içimde her türlü açgözlülüğü üretti. Çünkü kutsal yasa olmadıkça günah ölüdür. Yani e, Tuğrul'un dediğine ek olarak bu ayeti paylaşmak istedim. E, biz hani felsefede de böyle bir şey vardır ya, işte ışık e, ya da karanlık mıydı? Işığın yokluğudur. E, işte ısı ya da soğukluk ısının yokluğudur.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok da hakim değilmişim ama yani bir şeyi bir şeyin yokluğu olması için karşılığında zıttı olması lazım, değil mi?
hı.
Yani biz de e, iyi şeyler yapıyorsak demek ki kötünün ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bize bu temeli veren de hani bir insan kutsal kitaba inanmasa bile iyi ve kötüyü bilebilir.
Evet.
Çünkü yaratılışımızda zaten hani bu, bu şeyle doğuyoruz ama hayatı boyunca iyi yapmaya kendini ikna edecek yeterli etik, ahlaki donanıma sahip değil insan.
Hı hı. Hı.
O yüzden buna ihtiyaç duyuyor.
Ya aslında e, birçok konu var benim kafamda. Hani iyi niyetle yapılan ama kötü olan ya da işte kötü olarak nitelendirdiğimiz ama bazılarının öyle nitelendirmediği konular var. Mesela beyaz yalanlar. Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Hani birinin iyiliği için yalan söylenebilir mi? Ya da beyaz yalan diye bir şey var mıdır?
Bence beyaz yalan diye bir şey yoktur. <laughs> Yalanın rengi olmaz zaten. Ve ne kadar birisinin iyiliği için yalan söylüyor söylesek de aslında bu kısa süreli bir çözüm. Yani o an için durumu kurtarabilir ama kutsal kitapta diyor ki ışığa çıkmayacak hiçbir şey yoktur. Ve yalan ne kadar saf bir yürekle, ne kadar iyi bir niyetle söylenirse söylensin yalan bir günahtır. O zaman o bir karanlıktır ve eninde sonunda ışığa çıkar. O yüzden ışığa çıktığında çok daha büyük bir zarar verir. O anda durumu kurtardığımız kurtardığımız zamandan.
Yani yalan dediğimiz şey gerçeğe, gerçeğin tersidir. Değil mi? Hakikatin aksidir. Bizler e, yalan söylediğimiz zaman gerçeğe karşı gelmiş oluruz. Fakat e, bizler aslında gerçeği duyurmak için çağrıldığımıza göre, yani bu sadece müjdeyle alakalı değil, günlük yaşamda bile hani e, o beyaz yalan dediğim gibi <laughs> yal, beyaz, şey, yalanın e, rengi yoktur. Hani pembe yalan, beyaz yalan falan bir sürü renkler falan katıyorlar ona ama yalan yalandır. Bir şey, söylediğim bir şey ya doğrudur ya yanlıştır.
Hı hı.
Hı hı. Ya evet, aslında hani yalan yalandır e, kısmına katılıyorum. Sadece örnekler üzerinden baktığımız zaman hani e, bazı şeyleri neden yalan olarak görmüyoruz konusunu aslında ben e, kendime de soruyorum. Hani bazı şeyleri yalan değil de işte hani bu durumda bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü e, o kişi bunu bilseydi çok üzülecekti. Hani böyle şeyler geliyor, bahaneler geliyor aklımıza. Ama e, sonuç olarak Hani bu her şeyi bilen biz olmadığımıza göre, hani her şeyin üzerinde yetkimiz olmadığına göre ve dediğin gibi biz doğruyu söylemeye, gerçeğin çocukları e, olmaya çağrıldığımıza göre bana göre de yalan söylemenin hani durumlarla çok fazla bir ilgisi yoktur. Yani yalan söylemeyeceksin diyor.
Benim aklımda birkaç tane konu daha var spesifik olarak ama ilk önce röportajlara gidip gelelim. Ondan sonra konuşmaya devam edeceğiz.
Yani insanların yaratılışında, fıtratında, daha bebek doğduğunda e, merhamet duygusu vardır. İnsanın özünde, çekirdeğinde sevgi ve merhamet var. Onunla doğuyoruz. Yani o bebeğin masumiyetinde onu hepimiz hissetmiyor muyuz? Dünyanın her yerinden çocuk toplayın. Hepsinin gözünde bunu görebiliyoruz. Onlarla kucaklaşırsak dünyanın en yüksek pozitif enerjisini alabiliyoruz. Biz sonradan toplumun şartları ve kötülük koşulları insanları bozuyor. Öğretiler bozuyor. Ve bu öğretileri düzeltmezsek bugün ne bu, bu ülke, ne Avrupa dünyası, ne de işte Doğu, Doğu dünyaları, hiç kimse mutlu olamayacak. Yani bu kadar sevgiden, merhametten kopmuş bir toplumda insanlar gittikçe canavarlaşıyor ve birbirlerine daha çok nasıl bomba üretebilirim derdinde.
Yaratılıştan kaynaklandığını düşünüyorum. Genlerde bir yerde bir hata olduğunu düşünüyorum o insanların. Yani bir yerlerinde bozuk bir şey olmuş, olmamış, yapılamamışlar yani. Bir şeyleri eksik kalmış. Irsi olabilir, sonradan olabilir, yetiştirme tarzı olabilir.
Sonradan olamaz. Yetiştirildi.
Ee, gördükleri şiddet eğiliminden eğilimlerine karşı maruz kalmışlarsa ondan olabilir. Ama yaratılıştan da olabileceğini düşünüyorum. Yani hani bir şeyler içinize bahşedilmemişse hani belki sonradan da kazanamayacağınız duygular var hayatta. Öyle düşünüyorum.
Toplumdan etkileniyor zaten. Herkesin yani kendi tamamen bağımsız ahlakı olamaz. Ama evrensel ahlak da sonuçta ahlak kültürlerden ve toplumlardan etkilenen bir şey. O yüzden mesela mesela çeşitli ülkelere göre ya da bölgelere göre ahlak kavramı değişiyor. Türkiye içinde bile değişiyor. O yüzden evrensel ahlak tabii giderek küreselleşme çağında küresel ahlaka giderek yaklaşılıyor ama tam homojen bir dünya içinde ahlak olabileceğini çok düşünmüyorum.
Yani evrensel ahlak aslında özetlemek gerekirse ben şöyle söyleyebilirim. İnsanları sev, canlıları sev, çalma, çırpma, öldürme, adam gibi yaşa, çık git bu dünyadan. Benim evrensel ahlakım bu kadar. Yani o kadar komplike bir hale getirmek gerekmiyor. Yani bir ağaç kadar doğru yaşayabilirsiniz esnedikten sonra yani.
Aklımda olan bir başka konu da küfür. Yani e, insanlar bunun artık çok normal bir şey olduğunu, kimsenin zararı olmadığını, e, kimseye zararı olmadığını ve aynı zamanda hani rahatlamak için güzel bir yöntem, bir teknik olduğunu söylüyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şey diyorlar mesela, ben sık duydum bunu. Hani birine öfkeliysen bunu bir şekilde dışarı atmalısın. Küfür et istediğin kadar falan böyle. Şimdi e, evet öfkeliysek bunu bir şekilde dışarı atmalıyız veya içimizde bunu e, yok etmeliyiz. Hani bu Normal şey, doğru şeyler ama küfür ederek mi bunu dışarı atacağız?
Hı hı.
O tartışılır. Yani de, kutsal kitaba göre tartışılmaz.
Evet, tartışılmaz bence de.
Yani dışarıdaki insanlara, ben Hristiyan olmayanlara göre söylüyorum yani.
Hı hı.
E, kutsal kitap mesela Koloseliler üç sekizde şöyle diyor. E, ama şimdi öfke, kızgınlık, kötü niyet dahil hepsini üzerinizden sıyırıp atın. Ağzınızdan hiçbir iftira ya da edepsiz söz çıkmasın. Şimdi küfür edepsiz sözdür.
Evet.
E, o yüzden kutsal kitap bize bunu yapmayı yasaklıyor ve e, bizim içimizden bazen hala geliyor küfür etmek. Bazen hala gelebilir. Yani neden? Çünkü bizler günahkar insanlarız ve günahlı bir bedende yaşıyoruz. Günahlı bir dünyada yaşıyoruz. Doğal olarak etki tepki olayı oluyor. Ve küfür bazen ağzımıza gelebiliyor, bazen düşünebiliyoruz ya şimdi küfür etsem rahatlayacağım falan. Ama kutsal kitap buna izin vermiyor. Ve bizler bunu uygulamamanın iyi olduğunu biliyoruz. Çünkü bunu e, uygulamamak kutsallık yolunda daha ileri gitmektir.
Ben burada şeye değinmek istiyorum. Bence olay sadece kişiye küfür etmek değil, olaya da küfür etmek. Çünkü insanlar bazen şey diyor ya, ben bir kişiye etmiyorum yani hani olaya ediyorum ya da ortaya ediyorum. Hani kalıplaşmış kelimeler var zaten cümle içerisinde çok kez kullanılan ve sadece öyle ortaya atılan. Ama yani o da sonuçta edepsiz bir söz ve kutsal kitap edepsiz bir söz söylemeyin diyor.
Yani bununla ilgili aslında kutsal kitap çok iyi bir kaynak. Hem dilin hem yüreğin ne kadar kötü olduğunu ve hani e, ağzımızdan çıkan sözlerin aslında ne kadar güçlü bir etkiye sahip olduğunu da.
Hmm.
Yani şimdi biz mesela Tuğrul'un okuduğu ayette etmeyin, böyle edepsiz sözler söylemeyin diyor.
Hmm.
Başka bir ayette diyor ki kardeşine ahmak diyen yüreğini kardeşine öldürmüş olur. Ahmak ya, biz hani ahmağın ne kadar da üstü şeyler söylüyoruz halbuki. Ama yani bunu söyleyen yüreğinde kardeşini öldürmüş oluyorsa yani, e, ve ölümün sonu ceza, cezası da ölümse, yani bu mantıkla baktığımız zaman sadece Tanrı yapmayın etmeyin dediği için değil ama olayın bir de ruhsal bir tarafı var.
Hı hı.
Yani, e, benim izlediğim bununla ilgili bir, e, video vardı. Orada diyorlardı ki küfür ettiğimiz zaman biz aslında cinleri çağırıyoruz. Yani bu biraz ruhsal boyutuyla baktığımız zaman, e, konuşabileceğimiz bir konu.
Hı.
Çok da bu buraya uygun değil ama çünkü neden küfür olsun, e, iğrençlik olsun, fuhuş olsun, bu tür şeylerin şeytandan geldiğini biliyoruz ve şeytanın, e, bunları kullanarak insanlara, e, kendini, e, bir şekilde empoze ettiğini de biliyoruz kutsal kitaptan. O yüzden hani bu, bu tür sözler sadece bizim o anki öfkemizi, e, içimizden atan ya da işte yani ne olacak canım herkes söylüyor hani arkadaş ortamına uyum sağlayayım değil yani, bir de bunun ruhsal bir boyutu var. Bizim görmediğimiz hani, e, fiziksel <laughs> dünyanın üstünde bir boyutu var. Ve bunun etkileri hayatımızda sürüyor. Yani küfrettiğin sürece aklındaki düşüncelerin değişmeye başladığını görüyorsun.
Hı hı.
Ya bir de şey olayı var. Senin söylediğin Tuğrul. Hani bir olaya küfür ettim, stresimi attım, tamam bitti. Ama hani o aslında artık bir alışkanlık haline dönmeye başlıyor. Ee, benim bir antrenörüm vardı, onun anlattığı bir hikaye vardı. Diyordu ki ya ben stres atmak için sürekli küfür ediyordum, küfür ediyordum, küfür ediyordum. Sonunda bir iş görüşmesine gittim, günaydın dediler, küfür ettim. <laughs> Hani E, o zaman o konuda da biz <laughs>
O bir hastalık olmuş. <laughs> Evet.
Alışkanlık oluyor çünkü.
aynen alışkanlık oluyor, dile dolanıyor ve yani hayatta da sevdiklerimize e, zarar veriyor.
Aslında çok doğru. Benim de öyle bir tanıdığım var. Ee, o kadar çok böyle olumsuz, negatif konuşmaktan, küfretmekten muzdarip ki işte bir gün ona iyi bir şey yapmış akrabaları ama genelde akrabalarıyla arası kötüymüş. Onlara teşekkür edeceğine lanet etmiş onlara. Yani o anda ağzından çıkmış. Halbuki onlar ilişkiyi düzeltmek için bir adım atmışlar. Yani oluyor böyle şeyler.
Kafamdaki bir diğer konu da şu aslında çok e, günümüzde yaygın bir konu olmaya başladı. Çok normal olarak karşılanıyor ve aslında bir bakıma gereklilik olarak e, söyleniyor. Bir gereklilik olduğu söyleniyor. E, porno izlemek ya da işte mastürbasyon yapmak. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi pornografi e, yaygın bir sektör. Yani birçok insan izliyor. Hatta izleyenlerin yaşının yaşıyla ilgili bayağı bir e, istatistik yapıldı. Yaşının artık dokuz on olduğu söyleniyor. dokuz on yaşındaki çocuklar açıp izliyorlar. Şimdi e, pornografinin kelime anlamına baktığımız zaman porneia e, ahlaksızlık anlamına geliyor. Ahlaksızlık kutsal kitapta da geçiyor bu kelime. Hani ahlaksızlık için kullanılan kelimede hep o kelime geçiyor. Hani porneia ve grafia, yani grafia görüntü, e, porneia ahlak, aynen görsel ahlaksızlık.
Görsel ahlaksızlık.
Yani konumuz zaten ahlak. Hani bir de görsel ahlaksızlık e, ciddi bir sıkıntı. Bağımlılık yaratan bir konu ve daha birçok şeyi var tabii ki. E, etkisi var. Olumsuz olan etkisi.
Aynı zamanda aslında bir puta dönüşüyor. Yani dönüştü daha doğrusu. Hani e, biz sürekli diğer bölümlerde de konuştuğumuz bir şey, hani e, biz e, bir arayış içerisindeyiz ve e, o arayışı do- yani tamamlayabilecek, doldurabilecek kişi Tanrı, ama biz sürekli başka şeylerle o e, açığı kapatmaya çalışıyoruz. Ve hani senin dediğin gibi çağımızda hani bu endüstrinin ne kadar büyüdüğüne bakarsak e, çok fazla bununla kapatmaya çalışan kişi var. Hani bu yalnızlıktan mı olur, başka bir şeyden mi olur bilmiyorum. Kişiden kişiye göre değişir. Ve sonuç olarak bizi Tanrı'dan uzaklaştıran ve bizi hapseden bir bağımlılık olur.
Aslında süremizin sonuna geldik ama son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ee, evet, ben bir ayet okumak istiyorum. Yani konuştuğumuz örnekler üzerinden de e, hepsini kapsayan bir ayet olacak. Galatyalılar beş, on dokuz, yirmi bir. Benliğin işleri bellidir. Bunlar fuhuş, pislik, sefahat, putperestlik, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlik, sarhoşluk, çılgın eğlenceler ve benzeri şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi yine uyarırım, uyarıyorum. Böyle davrananlar Tanrı egemenliğini miras alamayacaklar.
Yani bu ayette dikkatimi çeken iki şey var. Birincisi e, şu anda konuştuğumuz işte bu küfür olsun, e, yalancılık olsun, işte pornografi olsun, zaten bunlardan bahsediyor ve devamında da benzeri şeyler diyor. Yani burada da aslında bir açık kapı var.
Hı hı.
Yani bunlar e, yani eğer hayatımızda ahlaki olarak Tanrı'nın yasasına uygunluk olarak e, sorguladığımız konular varsa acaba bunun benzerine uyuyor mu? Yani atıyorum işte e, öfkeye yakın bir şey mi bu durum?
Hı.
Ya da bencilliğe ya da sefahate ya da çılgın eğlenceye. Eğer o kategoriye yakın bir şeyse o da kapsıyordur. Çünkü hani kutsal kitap bunu bu şekilde açıklamış.
Hı hı.
Hani bu ve bunun benzeri şeyler diye.
Hı hı.
E, demek ki hani böyle birazcık yakınına gidebilirim, çok da hepsini yapmasam olur gibi böyle bir ayrım e, olmamalı.
Kökünün aynı olduğu şeyler belki.
Kesinlikle. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Ee, bizleri Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorumunuz, yorumlarınız varsa da lütfen yazın. Esenlikler.